Kovalara gelince yıldızımız, e, onların da düzenleri değişiyor.
Evet.
Aile büyükleriyle alakalı sorumluluklarının artması, yaşadıkları yerlerin değişmesi, medeni durumlarının değişmesi. Şu anda belki onlara birçok şey zorluk gibi geliyordur ama bu zorluk gibi görünen şeyler onların yıldız gibi parlamasına sebebiyet verecek. E, bugün üzüldükleri her konu için çok uzak bir zaman olmayan bir zamanda şükredecekler. E, ve yıl bitmeden ödüllerini almaya bence başlayacaklar. Zor bir süreç geçirdiler ama bu Satürn-Uranüs karesi onların aileleriyle, eşleriyle, ev sahipleriyle ya da ne bileyim onların patronu pozisyonunda olabilecek kişilerle birazcık ipleri gerebilir. Bazı şeyler de kopabilir ama gerçekten şu söz var ya hani hayatının alt, ne biliyorsun altının üstünden iyi olmadığını. Kovalar için tam da böyle bir dönem. Hiç korkmasınlar. Gitmek isteyene güle güle desinler. Gerçekten bunu söylüyorum. Aileleriyle biraz ilişkilerine dikkat etmeliler. Satürn-Uranüs karesi ebeveynlerin zorlanacağına işaret ediyor. Ebeveynlerle ilgili onların da zorlanacağına işaret ediyor. Onların da düzen değiştirme, hayatlarını yeniden yapılandırma zamanları. Ama birçoğu evlenecek, çoluk çocuğa karışacak, yeni işler kuracaklar, büyüyecekler, gelişecekler. Mart ve Mayıs ayları parasal anlamda genişleyecekler. iki bin yirmi ikide maddi anlamda çok genişleyecekler, refaha kavuşacaklar. Yani onlar için güzel bir süreç aslında. Ufak tefek problemleri ya da çok büyük problemleri bilsinler ki arkası aydınlık. Onlar için de bunu söyleyebiliriz.
Tüm burçları tamamladık, atlamadık.